Ben böyle olsun istemezdim.
Geçti artık. Senin hiçbir suçun yok.
Nedir bu başımıza gelenler? Önce sen nikahta vuruluyorsun. Şimdi de bebeğimiz.
Her şey yoluna girecek. Nikahımızı da yapacağız. Sessiz sedasız. Kimsenin gelmesine gerek yok. Çocuklarımız da olacak. Sen güven bana. Yolumuzdaki taşlar birer birer temizleniyor.
Sana bir şey olmasın. Ben sana bir şey olursa yaşayamam.
Siz nasılsınız?
İyiyim sayenizde.
Biz ne yaptık ki? Olması gereken buydu. İnşallah Ferhat'la da buzlar erirse.
Keşke.
Sabır yeter hanım. Birazcık daha sabır.
Eve gidiyoruz değil mi teyze?
Ben gelmem o eve.
Teyze yapma ne olur.
Siz gidin.
Hani Bolu'ya gideceğim falan deme ne olur.
Bak, istersen burada kalabilirsin. Ya da sana güzel bir otelde iyi bir yer buluruz. Ama bence evlatlarının yanından ayrılma.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ama bir süre başka bir yerde kalsam daha iyi olacak. Hadi siz gidin. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Tabii Allah senden razı olsun.
Ne teşekkürü teyze? O nasıl laf?
Senin yaptığını kimse yapmazdı.
Gidelim mi artık?
Biz de gidelim o zaman.
Beni dinle. 6-7 tane adam gönder. Dolu gelsinler. Evet, çabuk. Konum atacağım şimdi ben size. Cüneyt. Bekledin, sabrettin. Şimdi ödül zamanı. Bunu hak ettin.
İyi güzel yandı ama değil mi?
Çok.
Bileğin nasıl?
İyi. Selam var sana. Eve gidince usturaya iki yalatırım. Şifalanır, bir şeyciğim kalmaz.
Sen böyle biriktirip biriktirip benim önüme mi koyacaksın bu lafları ha?
Kadınlığın şanındandır, yapacak bir şey yok.
Maşallah. Maşallah diyelim yani.
Bu gece bize yetecek kadar odun var mı?
Konuşma yanından mı olsun?
Vay! Sen de az değilsin maşallah.
Fena değilim ben de işte.
İyi. Ferhat, bir şey söyleyeceğim. Biz şaka maka ölüyorduk. Çok geldi başımıza bu zamana kadar tamam ama... ne bileyim bu başkaydı sanki. Hayır birlikte yaşamayı da beceremiyoruz hoş. Ama az daha birlikte ölüyorduk ya. Sen bir şey söylemeyecek misin?
Yani ben harbiden nereden başlayacağım bilmiyorum yani. Harbi söylüyorum bilmiyorum ama
Nereden istiyorsan oradan başla. Ben dinlerim.
ben ilk defa korktum biliyor musun? İlk defa korktum yani.
Benim için mi? Ha Ferhat?
Aynen senin için. Yani senin için aynen. Evet. Yani bak ne duymak istiyorsun ben bilmiyorum ama
Ben bir şey duymak istemiyorum. Ben sadece senin içinden çıkacak her neyse o cümle, sadece onun sana ait olduğunu hissetmek istiyorum. Onun gerçek olduğunu, samimi olduğunu hissetmek istiyorum. O kadar. Mesela ilk gün beni niye öldürmedin?
Ha şimdi karşıma geçip sakın yok sen çok güzeldin ben seni kaçırmak istemedim falan filan. <laughs> Oralara girme. Çünkü ilk gün de yemedim, şimdi de yemem.
Yok yok. Sen böyle her şeyi ezberliyor musun? Yani benim sana söylediğim şeyleri.
O kadar az şey söyledin ki bana bu zamana kadar. Aklımda tutması zor olmadı.
Benim için kolay olmuyor ama.
Biliyorum. Ben sadece gayret gösterdiğini görmek istiyorum, o kadar.
Hani böyle bazen yani bazen şey oluyor ya. Şey oluyor işte, bir şeyler böyle söylemek istiyorsun ama söyleyemiyorsun. Yani bende hep oluyor işte, söyleyemiyorum. Sana böyle bir şeyler böyle biçilmiştir hep. İnsanlar tarafından. Senden bir şey beklerler. Gerçi benim için bir sıkıntı yok. Her şeyi bekleyebilirler yani. İnsan böyle kendi kendinin gardiyanı olur. Kendi koyduğu yasaklarla çevrilir hayatı. Öyle bir şey. Yani anlıyor musun demek istediğimi bilmiyorum ama öyle oluyor işte.
Anlıyorum ben. Anlıyorum.
Acımıyor değil mi senin bileğin?
Acımıyor. Geçti.
İyi.
Ferhat teşekkür ederim.
Neden?
Çünkü karanlık bir tünelin ucunda bir ışık olduğunu bana gösterdin bu akşam. Samimi oldun, dürüst oldun. Teşekkür ederim.
Acıktın mı?
Ha sen şimdi bunca şeyi derledin, topladın. Buna mı bağladın? Acıktın mı? Acıktım.
İyi. Güzel et var. Yapalım mı?
Üf. Antrikot.
Aynen.
Of. Olur.
Böyle her yerde unutma bunu, bu senin. Al bakayım şunu, bu sende kalsın.
Eşyalarını bir yerde bırakma. Bu sende kalsın.
Bu hayatta gördüğüm en romantik adamsın. Net. Hayır yani diz çökmeni falan da beklemiyorum ama insan yani ne bileyim bir benimle evlenir misin Aslı bekliyor.
Biz evliyiz kızım.
Aa, gerçekten. Evli miyiz biz?
Geç mutfağa.
Allah Allah, Allah. Geldim.